Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar, e, Nisan iki bin yirmi bir için Lenormand'dan açılım yapıyoruz sizler için. Bakalım e, enerjiniz nelerdir? E, bu arada kanalımıza abone olmayı, lütfen bize destek olmayı unutmayın. Yorumlar yazın. Sizlerin yorumları bizler için çok önemlidir. İlk önce erkek e, yengeçlerimizden başlıyoruz. Kolektif yengeç erkeklerini bakalım Nisan ayında ne bekliyor? Arkadaşlar hatırlatıyorum, açılımımız geneldir. Özel değil. Ben de bu olmuyor, yanlıştır falan. <laughs> Lütfen böyle düşünmeyin. Biz bir örnek üzerine yürüyeceğiz. Siz sadece enerjileri tutmaya çalışın. Mutlaka mutlaka çoğunuzda enerjiler, ortak enerjiler çıkacaktır. Bakalım erkek yengeçlerimiz neredeler? İlk destede yoksunuz. Evet, ikinci destede geldiniz. Şimdi arkadaşlar, ortak ortak merkez, orta değil de merkez enerjiniz sizin bir bir kere ilk karttır bu. Yeni başlangıç, yeni yol, uzak yoldan güzel haberdir bu. Tüm yengeç erkeklerimizde uzak yoldan güzel bir haberleri var. Merkez enerjileri budur. E, bu durum her nedirse uzun zamandır böyle bir e, demir atılmış bir yere, yerinden kıpırdamayan bir olaydı. E, belki sizden uzakta, başka bir şehirde, başka bir ülkede veya e, çünkü ilk kartınız sizin kule var burada. Kule bir e, binadır, büyük bir binadır ama bu sanki şehrin içinde değil, ya dağlı bir arazidir burası ya bir e, ormanlık bir arazi gibi, böyle sanki hani şehirden kenarda veya yüksek yüksek kuleler olan bir yerdir burası. Orada dağlar var, ağaçlar var. Ondan sonra veya büyük büyük yapılar da var. Ee, onun dışında e, bu bir e, mutluluk, uzun, e, güzel, mutlu, uzun hayattır. Aslında e, güçlü bir konumunuz var sizin. İlk kartınız güçlü bir konumdur. E, veya dediğim gibi böyle yüksek binaları olan bir e, şehirdir, ülkedir, bir yaşam merkezidir. Öyle bir yerde olabilir veya iş yerinizdir arkadaşlar.
Ee, uzun zamandır burada e, bir, bir, bir şeye bir demir atılmış, bir yerinden kıpırdamıyor olay. Ve e, ayın ortasına doğru böyle bir e, güzel uzak yoldan size güzel haber geliyor. Ve siz böyle bir aktifleşme başlıyor sizde. E, çocuklarla ilgili durumunuz olabilir arkadaşlar. Veya safça, naifçe bir şeye inancınız var. Yani naiflik var burada. Ee, olacak diye inanıyorsunuz. Ee, köşe kartlarınızın birinde haç geldi. Haç bir zorluktur, bir sorumluluktur. İstemediğimiz ama taşımak zorunda kaldığımız bir zorluğumuz var bizim burada yengeçlerimizin. Ve e, düşman var arkadaşlar bu haçın altında. Ya da düşman değilse olgun, e, ne istediğini bilen, güçlü enerjiye sahip bir kadın var burada. E, sağlıkla ilgili bir durumsa uzun zamandır sizi rahatsız eden ve çocukluktan belki gelen, belki de genetik yollarla size geçen bilmiyorum, ya da uzun zamandır sizi e, rahatsız eden bir hastalık durumu da varsa arkadaşlar, e, bu doktor da olabilir bu yılan. E, bir kabuk değiştirebilirsiniz sağlığınızla ilgili. Veya farklı yöntemler arıyor olabilirsiniz. Uzak yoldan belki bir şeyler bekliyorsunuz e, gelmesini sağlığınızla ilgili uzak yoldan ve size bu, e, bu durum her nedirse çok böyle eziyet veriyor, sizi zorluyor, sizi yıpratıyor. Ee, dediğim gibi kurtulmak isteyip kurtulamadığınız bir haçtır bu sizin sırtınızda. Böyle bizi inciten, bizi üzen bir durum var burada. Sağlığınızla ilgili durum buysa evet, uzak yoldan size hoş haberler gelebilir. E, sağlığınızla ilgili. E, sosyal alan açık alandır veya böyle e, sosyal çevreden arkadaşlarınız da belki size e, çocukluk arkadaşlarınızdan birisi veya akrabalarınızdan birisi bu sağlıkla ilgili size bir takım yardım edecek, sizin işinize yarayabilecek bir takım e, bir e, bilgiler veya bilgiler getirebilir, doktor önerebilir. Ondan sonra e, güzel, hoş, hoş bir şeyler var burada aslında. Sağlıksa bu durum arkadaşlar, e, cidden sağlığınıza kavuşabilirsiniz. İyi bir uzman doktorla da karşılaşabilirsiniz. Onun dışında bu bir ilişki ise arkadaşlar, erkeğin, erkeklerimizin başının üstünde bir tane kadın çıkmış. Yani bu yılan kadındır bazen ama dediğim gibi çok akıllı, çok zeki, ne istediğini bilen bir kadındır. Ve bu kadın bu yeni başlangıca, yeni yola bakıyor. Siz de başınızda tutuyorsunuz bu yolu. Ee, bir şey bekliyorsunuz. Ee, yeni bir başlangıç var burada. Uzun zamandır Yine diyorum, tekrar diyorum, uzun zamandır, yani bu kule uzun zamanda gösteriyor. Uzun zamandır yerinden kıpırdamayan bir olay vardıysa, sosyal çevreyle ilgili bir durum neydiyse, Nisan'ın ikinci yarısında, ikinci on gününde evet yeni bir başlangıç var veya safça bir inanç var, olacağına inanıyorsunuz ve bir yola atılıyorsunuz siz. Ee, uzak bir yola çıkıyorsunuz da olabilir veya size birileri de haber de getiriyor olabilir. Bu çocuklarınızla ilgili de olabilir. Ve bu durum her nedirse sizi manevi olarak büyütüyor. Nisan ayında da manevi olarak büyüyorsunuz arkadaşlar. Hmm, ve istediğiniz sonuca da ulaşabilirsiniz. Çünkü burada yıldızlar var. Yıldızlar da umutlarımızdır, hayallerimizdir, planlarımızdır, hedeflerimizdir. Güzel enerji var burada. Ee, sanki isteğinize kavuşuyorsunuz gibi. Ee, bu kadınla bir ilişkiniz varsa uzun zamandır sizin böyle e, hem kurtulmak istiyorsunuz hem kurtulmak istemiyorsunuz. Hem seviyorsunuz hem e, size zor geliyor bu ilişki. Hem devam etmek istiyorsunuz hem de ben bunu nasıl devam ettireceğim diye düşünüyorsunuz. Böyle bir durumunuz da olabilir ve uzun zamandır bu durum yerinden kıpırdamıyor sevgili yengeç erkeklerimiz. Burada e, evet e, bir e, atılım başlıyor. Bir yenilenme, bir hareketlenme ve siz e, böyle inanla bakıyorsunuz. Artık bu işin çözüleceğine inanıyorsunuz. Hmm, Onun dışında e, e, köşe kartlarınız yine dediğim gibi bu kule, işinizle ilgili bir durumsa, bir zorluk, bir sıkıntı varsa işe dikkatli olun bir tek. İşte sizi e, böyle uzaktan uzağa takip eden böyle bir gizli düşmanlarınız olabilir. Bu yılanın bir anlamı da düşmandır ve bu düşman sizin başucunuzda duruyor ve uzun zamandır takiptedir arkadaşlar. E, buna da dikkat edin. Onun dışında kadınsa kadından size bir kötü bir enerji yok. Size bir sıkıntı yaratacak bir durum yok. Ee, sadece kadın kendisi zeki bir kadındır, akıllı bir kadındır. Ne istediğini bilen bir kadındır. Etrafınızda sizi çekemeyen insanlar varsa, sizi kullanmaya çalışan e, insanlar varsa hmm, ki burada öyle bir şey gözükmüyor. Sadece e, bu e, durum nedirse, bu yılanla ilgili durum nedirse bu size zor geliyor. Yani zor geliyor. Siz kurtulmak e, istiyorsunuz demeyeyim de hani şöyle diyeyim. Hani hem istiyorum hem istemiyorum. Böyle bir enerjiniz var. Hani istemiyorum ama taşımak zorundayım gibi. Sanki böyle bir, bu kadersel bir durumda arkadaşlar. Bunu isteseniz de istemeseniz de bunu yaşayacaksınız. Çünkü burada manevi büyümeniz var. Sanki böyle bir çocukluktan gelen bir durumunuz var sizin.
Karmik bir durumdur bu ve bu durum nedirse, bu karmik durum nedirse siz bu kadınla hallediyorsunuz bu dönemde bu kadını. Bu görevi, bu karmayı bu kadınla çözmeniz lazım sizin. Onun dışında merkez enerjiniz güzeldir. Çocuklarla ilgili bir takım durumlarınız varsa aklınızı, zekanızı kullanarak ileriye yönelik planlar yapabilirsiniz. Sosyal çevre, açık alan, hava, mekan, açık yerler, park, bunlar da var burada. Belki bir yollar arıyorsunuz siz. Belki sizden daha akıllı, bu yılan akıllı olduğu için belki sizden daha akıllı bir insanlar vardır. Hani sizden akıllı derken hani hepimiz her şeyi bileceğiz diye bir şey yok. Benim de bilmediğim birçok şey var. Bilmediğim şeylere benden daha e, bilgili insanlara danışıyorum, soruyorum. Yani sizin de böyle bir durumunuz olabilir. Sizden, sizden yani her işin uzmanı vardır. Sizin herhangi bir mevzunuz varsa, yani herhangi bir mevzuyla alakalı işin uzmanına, işi daha iyi bilen birisine, zeki bir insana danışıyorsunuz, konuşuyorsunuz, e, bilgi alıyorsunuz. Bu da olabilir. Bu zor durum nedirse bir kadın da size yardım edebilir ve bir hızlanma, bir ilerleme yaşıyor olabilirsiniz sevgili yengeçlerimiz Nisan ayında. Bakalım Mayıs ayına geçişiniz nedir? Sevgili yengeç erkeklerimiz, Mayıs ayına neyle geçiyorsunuz? Arkadaşlar burada kuşlar geldi. Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz ve para geldi, bolluk geldi. Bak desen dibinde e, ağaç var. Ağaç uzun zaman büyüyen bir, bir durumdur. Yani öyle çok çabuk büyümez ağaçlarımız. Yavaş yavaş ama sağlam büyür. Köklerimizdir, akrabalarımızdır. Anne, baba, akrabalar, yani köklerimiz, ailemiz. Hmm, ve burada Mayıs ayına girişte e, siz bir yere kök de atıyor olabilirsiniz. Üçlü bir konuşma da olabilir burada. Boş boş konuşmalar da olabilir tabii ki ama daha çok böyle konuşmalar, bir mevzunun etrafında konuşmaya başlıyorsunuz. İşin içinde finans var, maddiyat var, işin içinde duygusallık da olabilir. Her nedirse kısmetle, bollukla, bereketle giriyorsunuz siz Mayıs ayına sevgili yengeç erkeklerimiz. Güzel. Sevdim açılımınızı yani. Bir de bu haç olmasaydı burada daha güzel olurdu da ama olsun, bu da bizim karmik durumlarımızdır. Taşımak zorundayız. Evet, kanalımıza abone olun lütfen. Bir de yengeç kadınlarımıza bakalım şimdi. <clears throat> Teşekkür ederim erkeklere. Şimdi yengeç kadınlarımız Nisan iki bin yirmi bir. Yengeç kadınlarımız Nisan iki bin yirmi bir. Yengeç burcu kadınları.
Hemen ilk destede geldiler kadınlarımız. Şimdi arkadaşlar yengeç kadınlarımız. Merkez kartınız sizin e, bir e, yardımsever bir e, erkek, kılıç kralı. Hava grubu insan olabilir bu ya da haç kralıdır. Böyle olgun oturum, böyle e, olgun yaşlarda, böyle kırk yaşlarında, o yaşların üstü de bir erkek olabilir veya çok e, saf niyetle, temiz niyetle bir e, size yanaşan bir erkek var burada. Veya sizin aklınızdadır öyle bir insan veya şöyle bir durumdur. Yani erkek değil bu. E, naifçe, safça inançtır. Bir şeye inanmaktır, umut etmektir, olacağına inanmaktır bir şeyin. E, merkezinizde budur. Siz böyle çok naif, saf bir şekilde bir şeyin olacağına inanıyorsunuz. E, veya bekliyorsunuz, bir durumun çözüleceğini bekliyorsunuz. Bu durum her nedirse böyle sizin sırtınızda haç gibi böyle istemiyorum ama taşımak zorundayım, yoruldum, bıktım, bittim artık ama taşıyorum, ne yapayım, başka şansım yok. Yani bu kadersel bir durumdu. Siz bunu taşımak zorundasınız arkadaşlar. Bu, burada bir partnerlik var. Bir yuva, bir inşa kuruluyor. Bir yuva inşa ediliyor. Bir yuva kuruluyor burada. Çocuklarınızla ilgili olabilir, ailenizle, kendi ailenizle ilgili olabilir veya işle ilgili olabilir. Şimdi e, bu partnerlikle ilgili, yani size zor gelen bu partnerlik nedirse bununla ilgili veya bir şey inşa etmeye, kurmaya çalışıyorsunuz. Bir yuva, bir ev, bilmiyorum. Bir birliktelik, bir ofis, her nedirse bir, bir e, yeni başlangıcınız var burada. Yeni bir yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ee, güzel enerjiler var aslında. Ee, yalnız bir, bir şey var. Eviniz de var burada arkadaşlar. Sizin evinizin etrafında, bilmiyorum, bunlar aile üyeleriniz demeyeceğim. Yani böyle sanki dışarıdan durup sizin evinizi gözetleyen bir tilki var. Bu tilki e, işle alakalıysa, bakın önce işten başlayayım. İşle alakalıysa sizin aklınızda, sizin değil de yani sizin aklınız üst, üst e, enerjide burada üstte gelen kart bu erkekse bu erkeğin aklında bir tilkilik var. Bunu bir kere aklınızda tutun. E, ve olay sizin için gizlidir. Kitap sizin için kapalıdır. Bu adam, bu erkek size ne getirecek bu partnerlikte? Siz bunu bilmiyorsunuz. Çünkü bunun niyeti başkadır, farklıdır. Sizin için dediğim gibi kitap kapalıdır. Evet, size çok böyle güzel bir e, e, havada sunulur.
E, tablo size güzel çizilir ama aslında niyeti çok da güzele benzemiyor. Çünkü tilki var burada. Ve bu tilki sizin evinize bakıyor arkadaşlar. Sosyal çevreden birisi de olabilir bu. Etraftan, dışarıdan, evinizin içi değil de kenardan birisi de olabilir bu. Olabilir derken zaten öyle gözüküyor. Çünkü evinize yanaşmaya çalışıyor. Evinize yaklaşmaya çalışıyor. Ee, yani partnerliğinizde bir takım yalan dolan gizli saklı olaylar olabilir mi? Arkadaşlar olabilir. Bakın yalan söylemeyeceğim. Şimdi beğenmeyebilirsiniz, dislike koyabilirsiniz ama ne çıktıysa ben onu söylüyorum. Bir de şöyle bir durum var. Bu aşk açılımı değil, bu genel bir açılımdır. Ee, genel enerjileri gösteren bir açılımdır ve e, herkeste de aynı şekilde olacak demiyorum bakın. Bir takım yengeçlerde, herkeste değil, bir takım yengeçlerde partnerleriyle aralarında gizli bir durum var. Dediğim gibi size karşı herhangi bir e, yalan dolan olaylar var. Etrafınızda sizin bir takım yalan dolan olaylar dönüyor ve olay sizin için kapalıdır, gizlidir. Size saf, güzel böyle bir sunum yapılıyor ama aslında sizin inancınızdır bu. Partnerliğinizde siz daha güzel görüyorsunuz. Böyle pembe renklerde görüyorsunuz her şeyi ama bir, burada bir kapalı kitap var. Ne olup bittiğini bilmiyorsunuz. Ama şöyle bir durum da var. Bu siz kendiniz de olabilirsiniz. Bir yola çıkıyorsunuz. Çıktığınız yolu ve bir yola çıkmak nedir? Yani uzak yoldan bir haber geliyor. Uzak yoldan bir misafiriniz var. Uzak yolla ilgili bir durumunuz var nedirse. Bu durumu siz ya dışarıdaki insanlardan ya evinizdeki insanlardan bir, yani siz de gizletiyor olabilirsiniz. Çünkü kitap sizin önünüzdedir. Veya şöyle bir durum olabilir. Hayatınızda bir mevzu var. Evet, hadi bir yola çıkıyorum diyorsunuz. Tam bilgi toplamaya başlıyorsunuz. Tam bir atak yapmaya çalışıyorsunuz. Hop diye kitap kapanıyor. Yani sizin elinize tam olarak bilgiler gelmiyor ki bu kitap açılmıyor ki siz bir önünüzü göresiniz. Böyle bir durumda olabilir. Ve bu durum eviniz, evinizi de kapsıyor, partnerliğinizi de kapsıyor, sosyal çevreyi de kapsıyor. Ee, çocuklarınız, burada yuva var. Çocuklarınızla ilgili olabilir veya sizin bir ev yapmanızla, inşa etmenizle ilgili olabilir veya işle, ofisle ilgili bir durumda olabilir. Her nedirse uzun zamandır artık sizi yordu, bıktırdı, e, tüketti, bunalttı. Ama siz bunu haç gibi dediğim gibi sırtınızda taşıyorsunuz, kurtulamıyorsunuz bu durum. Her nedirse bundan kurtulamıyorsunuz. Ve Nisan sonuna doğru da belki bu tilki şey de olabilir burada. Siz Bir ev, bir yuva, bir partnerlik, bir iş kurmak için, inşa etmek için, bir stabillik yaratmak için bir yollar arıyorsunuz. Tilki e, her zaman yalan dolan şeyler değil. Tilkinin e, iş konusunda veya akıl, zeka anlamında çok güzel enerjileri vardır. Şöyle ki tilki tüm ım, aklını, zekasını artık e, her türlü her şeyi kullanır. Kafasında biriktirdiği tüm e, zekasını ortaya koyar istediğini elde etmek için. Sizin de e, örnek veriyorum. Mesela diyelim ki siz bir şey yapmak istiyorsunuz. Her yolu denediniz olmuyor. Yani her yolu denediniz olmuyor. Artık böyle kafanızda gece gündüz bir şeyler düşünüyorsunuz, kuruyorsunuz. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Alternatif varyantlar arıyorsunuz bu işi çözebilmek için. Bu sizin evinizle ilgili olabilir, partnerinizle ilgili olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir, uzak yolla ilgili olabilir veya sosyal çevreyle olabilir. Yani her nedirse herkesin durumu farklı. Herkes kendi durumunu kendisi daha iyi biliyor arkadaşlar. Her nedirse bu durum, evet farklı yollar, yöntemler, varyantlar, yaklaşımlar arıyorsunuz. Ee, bu evi stabilleştirmek için, bu gizli olayı açabilmek için, bu sosyal alanda olup biten durumları artık böyle bir feraha kavuşmak için diyelim buna. Ee, çünkü dediğim gibi bakın Nisan'ın ilk on gününde zorluğunuz var. Bir partnerlikle ilgili yeni yola çıkma, yeni başlangıçlar, bir ataklık ilerleme. İkinci on gününde evet bir yollar arıyorsunuz veya e, e, yani burada daha çok açıkçası şöyle diyeceğim. Ben öyle bir şey hissediyorum. Hani sizi aldatan, kandıran, yalan dedim zaten çok az bir insanlarda olabilir öyle bir durum. Partnerleriyle aralarında veya evlerinin, e, ailelerinin etrafında, çevrelerinde öyle bir tilki bir olabilir. Onun dışında daha çok ben böyle şey bir enerji hissediyorum. Hani siz son anlattığım gibi sanki bir, bir evi, bir kurumu, bir işi, bir e, yeri, bir stabilliği yaratmak için siz farklı yollar arıyorsunuz. Sizinle beraber başkaları da var bu yolları arayan. E, Nisan'ın ikinci yarısında e, sanki bir şey buluyorsunuz ve oraya nasıl yaklaşacağınızı bu defa araştırmaya başlıyorsunuz. Burada size bir, bir erkek de yardım edebilir. Bunu da dikkatinize alın, dikkate alın. Ee, evet bir çıkış yolu, sanki bu zorluktan bir çıkış yolu bulduk. Anlaştık. Şimdi bu stabilliği nasıl elde edelim? Ee, ama bunu siz çevreden de gizli tutabilirsiniz. Veya e, evet bir, bir çıkış yolu buluyorsunuz ama tam olarak da emin değilsiniz. Yani size gelen bilgiler tam olarak da açık değil. Onun için bilmiyorsunuz nedir. Bakın destenin dibinde e, şey geldi. Yüzük geldi. Yani bir anlaşma var. Nişan var, söz var, bir e, döngü var, bir kontrakt var, bilmiyorum. Şimdi bakalım Mayıs ayına neyle giriyor? Sevgili Yengeç Burcu kadınlarımız, Nisan ayına neyle giriyorsunuz?
Arkadaşlar çok güzel enerjileriniz var. Bakın burada erkek geldi size ve para geldi. Kısmet geldi, balıklar geldi, bolluk geldi, bereket geldi. Şöyle diyeyim, işle ilgiliyse evet bu aklınızı, zekanızı kullanarak siz e, çok güzel paralar elde edebilirsiniz. Bir erkekten yardım da alabilirsiniz. Kocanızsa kocanızın da güzel size yaklaşımı, maddi desteği, duygusal olarak da yoğunluğu var. Ondan sonra e, işse bu. Evet, tüm aklınızı, zekanızı, profesyonelliğinizi kullanıp açık alan e, yani sosyal çevreden bir erkekle bir maddi durumunuz da olabilir ama bunu gizli tutabilirsiniz. Bir takım insanlardan e, yeni yolunuz, yeni hedefiniz, yeni partnerlik varsa bu e, süreçte evet yeni yolla başlıyorsunuz, yeni bir yola çıkıyorsunuz, inançla, güvenle gidiyorsunuz e, ve dediğim gibi bu durumu gizli tutuyorsunuz başkalarından ya da e, tam olarak net olarak bilmiyorsunuz Nisan'ın sonunda ama sonra Mayıs'a girişte evet bir erkek geliyor size arkadaşlar. E, bu erkek kocanız da olsa, babanız da olsa, abiniz, partneriniz, her kimse, kim olursa olsun evet bir erkek geliyor size yardım ediyor ve bol bol paralar geliyor size, finans ve duygusallık. Evet sevgili Yengeç Burcu kadınlarımız, sizler için de açılımımız bugünlük bu kadar. Ee, lütfen kanalımıza abone olun ve yorumlar yazın. Lütfen rica ediyorum her birinizden, durumunuz nedirse siz bir yorumlar yazın ki ben e, bu kartların kimde nasıl oyun, kendini gösterdiğini e, okuyunca hem inanın çok zevkle okuyorum sizin yazılarınızı, hem de e, neler olup bitiyor. Bir dahaki açılımlarda e, kartları birbirine bağlayarak daha güçlü yorumlar çıkarabiliriz ortaya. Açılımlar yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bize zaman ayırdığınız için çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.